Ee, girdi dedi işte
Allah'ım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Allah'ım böyle bir şey yok Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım güzel Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Patlatmanın mütakibinde zehirlenmeye devam. Toz. Nalet olsun bunlara. Zehir olsun buradan kazandıkları para. Zehir olsun. Nalet olsun bunlara. Burada bir insan yaşamış yaşamamış bunların umurunda değil ki. Görüyorsunuz komutanım değil mi?
İyi iyi, gel gel. Gel. Gel gel buraya gelmez o gel. Fazla altın değil mi gel.
Bu o buraya, buraya gelmese bile bu toz buraya inecek.
Hatun.
Bu benim ettiğim tarlanın ne anlamı var?
La tane yığık hep yemeyeceğiz mi gel sen.
Benim yiyeceğim işte böyle zehir ettiler var kan. Bunların yiyeceği işte. Çoluğu çocuğu zehir olsun bunlar ya.
Şu çaya gel bakayım yok sen.
Şu davlar da göğler çıktı şu duman toz.
Kuzey. Orası. Batı. Doğu. Bir de aşağı, kuzey, derken aşağı, orta, öte diyor.
Şu davlar davlar gidişini görüyor musunuz şu tozun? Yani olamaz ya. Geldi tananın üstüne ya geldi.